İyi akşamlar. Muhsin Alper'le yemek yarışması yapıyoruz. Kim kazanacak bilmiyorum. Ama çok heyecanlı. Ulan yavaş ya lan. Çok yoruldum. Hı. Yoruldun mu? Devam. Az kaldı. Yine mi ben yenileceğim? Bak tabağımda çok az kaldı ama onunki bitiyor. <laughs> Hayır ya.
Ne?
Gel, gel. Gel sen, ben sana centilmenlik örneği göstereyim gel.
Lahana hile.
Hile yapmadım lan. Tamam sen de. Yap bakayım hadi. Benim çok az kaldı, ben bitireceğim. Ben bunu yeneyim. <laughs>
E, şun, e, şuradan bir litresine bakalım.
Tebrik ediyorum seni. Yine birinci oldun oğlum. Ağzını bir temizleyelim.
E,
Şampiyonluk, şampiyon olmak senin kaderinde var.
Şampiyon.
Kaldır elini kaldıralım. Elini kaldıralım. Maşallah maşallah. Maşallah Muhsin Alper Başkan'a.
e, litresine bakalım onun.
Tamam.